Benim yaptığım suç mu konuşulacak yani? Bana mı suç bulacaksınız?
Kalkmış o doktor benden, o doktor diyeyim hani, doktor diyeyim hani. O kalkmış o doktor benden 17 bin lira para istiyor. Para düşmanı. Hayırdır? Arıyorum, neredesin? Konya'dayım. Bana Havvanur dedi ki Konya'daymış. Bir arıyoruz, neredesin? Antalya'dayız. Bulan kişiyle arıyoruz, neredesin? Muğla'dayım. Yalan oldu, para tuzağı olduğu belli durur. Üçkağıtçı.
Yani ben bunu söylemek istiyorum yani.
Murat.
Havvanur ağzına geleni yayında söylüyor, konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Sizin hakkınızda, annem hakkında, senin hakkında atıyor. Asılsız kişileri de devreye sokuyor. Olmadık kişilere iftiralar atıyor. Ondan sonra ne oluyor? Havvanur suçlu değil, ben suçluyum.
Muratcığım yanlış anlama kardeşim. Bak ben bunu her zaman söylüyorum, burada da söylüyorum. Kolay değil. Yani o iki çocukla babasının evinde yaşadığı şey kolay değil. Sen de tamam anladım yolunu çizeceksin ama bu kızın da bir mağduriyetini gör yani kanka, kolay değil yani.
Mesela bak, şu an nerede Havvanur?
Onun için de kolay değil. He? Şu anda dinliyor bizi abi.
Nerede Havvanur şu an? Tamam, yayında da dinliyor. Havvanur nerede şu an?
Nerede olursa olsun ne yapacaksın sen?
Bence dinliyor bizi.
Şu an
Şu anda Havvanur... Hayır değil abi.
İstanbul'da geldi.
Değil, değil abi. Değil abi. İstanbul'da değil abi. Değil abi. Bu kadar net söylüyorum size. Değil abi. Belki kızar bana, kızmaz bilmiyorum. Söylüyorum abi değil.
O kadar, o kadar, o kadar tehdit edileceğiz. O kadar anneme küfürler edilecek, babama hakaretler edilecek, iftiralar atılacak. Ben hala o kişiyle evli kalacağım. Aynı çatının altında kalacağım. Benim midem bu kadar geniş değil. Hiç kimse kusura bakmasın.
Abi, kötü söz sahibinindir. Sen onu hiç şey
Ama tamam, kötü söz sahibinindir ama ben tamam yeterince zamanında bir halt yedik. Zamanında tamam bana yalvardınız, sen, annem, bacılarım yalvardı. Olmayacak duaya amin dedik ama hatamı er ya da geç anladım.
anladın ama geç anladın.
Düzelmiyor, düzelmiyor. Bu düzelmiyor. Konuşma üslubu, adabı düzelmiyor. Ben her gün anneme küfür edilmesinden yoruldum.
Anladın ama geç anladım. Kusura bakma yani. Gece anladın, başına ne geldiyse ikiniz de çekeceksiniz.
Abi çekecek bir şey yok abi.
Ben de ne diyorum? Ben de kötülük olmasın diyorum. Hiç kimse zarar görmesin. Ben de diyorum ki insan gibi, iki medeni insan gibi, yanlış mıyım Emre?
Tamam bak ben de her zaman söylüyorum, bak yine söylüyorum. Ben yine söylerim ki her zaman söylüyorum. Havanurcuğum bak adam istemiyor. Görüyorsun. Yani bu adam yolunu çizmiş. Yani zorluk çıkarmanın bir anlamı yok. Kemal abi utanıyor. Neyden utanıyor?
Oğlunun sanki kızı yarı yolda bırakmış gibi biraz baskı yapıyorsun Kemal abi Murat'a. Burada yanlışsın. Adam abi zorla bir şey olur mu? Olmaz. Sen zorla olsun istiyorsun ama zorla güzellik olmaz abi.
Ama bunlar zorla yaptırdılar.
Tamam o olmadı abi, ne yapalım şimdi? Olmadı abi. İsterdi, onlar da isterdi.
Ha mesela bak örnek mesela bak. O kadar her şeye rağmen herkes karşı geldi Emre ile Nurgül'e mesela. Bunlar da zorla o geçtiler o masaya oturdular. Sonuçta ne oldu? Bak gene Emregil de ayrıldı, boşandı mesela bak. Olmadı mı? Olmuyor işte.
Abi olmadı. Abi bir sebep söyle Kemal abi.
Onlar ayrı, sen ayrısın. Onlar şu anda başı boydak. Ayrılabilirler ama senin bir iki tane de çocuğun oldu.
Kemal abi niye çocuk olacak diye böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya o ayrı konu.
Olabilir tamam.
Tamam, çocuğu olan da ayrılabilir. Ama zor zoruna, bunlar zor zoruna bir araya geldiler. Yapmadirkene yaptılar, etmedirkene ettiler. Evet tamam, bazı konular tamam doğru. Ama ya bilmiyorum ya. Gerçek mide bulandırıcı bir şey ya.
Abi Havvanur da Murat'ı istemiyor. Bak ben konuştuğumda diyor ki bende gram sevgi yok. Ben de sevmiyorum onu diyor. E kızım diyorum boşan o zaman sevmiyorsan. E boşan çünkü o da seni istemiyor.
Bitti o kadar.
Diyor ki ben ne boşanırım ne de diyor ondan şey yaparım. Ayrılırım, yan yana gelirim diyor. Burada bir kilit nokta var abi. Sıkışıklık var yani. Bir sıkıntı var yani burada. Büyük bir sorun.
Ya madem beni istemiyor, beni sevmiyor, içinde zerre sevgi kalmamış. O zaman tatlı dili bir güzel bir şekilde boşanalım. Herkes yolunu çizsin yani. Bunda kötü bir şey demiyorum ki ben.
Vallahi çok acayip bir şey olacak. Sonu çok bunun çok değişik bir şey olacak da zaman gösterecek artık.
Yok yok. Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Allah'ın izniyle bir şey olacak.
Valla ben gidiyorum. Ha ben gidiyorum. Kalkar da beni Türkiye'de bulurlarsa inşallah sıkıntı yok. Ama ben gidiyorum yani. Ben yurt dışına da yerleşiyorum. Ben orada işime gücüme bakacağım. Ben artık yoruldum. Ben işime gücüme bakacağım ben. Ne yapacağım ben bu saatten sonra?
Açın arkadaşlar yorumları açın. Açın yorumları.
Ben gideceğim, çalışacağım, işime gücüme bakacağım.
Kral aç yorumları.
Ben bak, ben ne diyorum bak, herkesin içinde bak, herkesin içinde söylüyorum.
Kemal abi
Açın yorumları.
Ben bak benden ayrıldıktan sonra bak, ayrıldıktan sonra tamam mı? Ben nafaka talebinde bulunabilir, hiç problem değil. Ben bak ne diyorum bak, yemin ediyorum bak, aha bak, ben bir daha çocuklarımı görmek nasip olmasın. O çocuklar için bak, o çocuklar için her bir çocuk için de 10'ar bin liradan 20 bin lira nafaka ödemeye de razıyım. Her ay 20 bin lira o çocuklara ödeme yapacağım. Havvanur'un hesabına göndereceğim. Göndermezsem tüm Türkiye yüzüme tükürsün.
Kemal abi saygı duyacaksın ya. Yapacak bir şey yok abi, saygı duyacaksın. Saygı duyacaksın abi. Yani insanların düşünceleri değişebilir.
Ben sadece zaman gösterecek diyorum.
Ben Havvanur'a da söylüyorum.
Başka hiçbir şey demiyorum. Zaman gösterecek.
Aynen boncuğum 42. Aynen öyle. Ben kötü bir şey demiyorum. Ben kalkıp da kimseye kötülüğüne de bir şey demiyorum. Ben sadece ben kendimi ifade ettiğimi düşünüyorum yani. Açık ve net. Yanlış mıyım Emre?
Kardeşim ben niye Murat'ın aklına gireyim? Manyak mısın? Adamın aklı var, fikri var, zikri var. Benimle ne alakası var konunun? Aa geldi Havvanur. Havvanur değil mi abi?
Emre, sana bir şey soracağım.
Sor Havanurcuğum.
Dün kim başlattı?
Konuyu mu?
Evet.
Vallahi hatırlamıyorum.
Yalan söyleme Emre.
Sen yoktun yayında. Biz dün ilk Murat'la yayın yapıyorduk. Sonradan geldin sen.
Tamam, ben yoktum. Ben çocuğu berbere götürdüydük biz. Dün dedim de hatta benim işim var.
Tamam. Duygu meselesi tamam. Bir saniye hatırladım. Hatırladım. Dur bir saniye. Duygu meselesi ilk çıktı ortaya. Doğru mu Hava?
Doğru.
İlk duygu çıktı. İlk duyguyla duygu olayı patladı. Dün ilk yayında duygu olayı patladı. Sonradan diğer kız geldi. Sonra da sen geldin zaten yayına. Doğru, doğru, doğru.
Tamam gelsin kral.
Tabii.
Duyguyu da al abi sese.
Ya alma alma duyguyu niye alıyorsun şimdi sese?
Al abi.
Ben gerek yok.
Üçümüz bir konuşalım.
Gerek yok. Tamam siz üçünüz konuşun.
Murat başlattı ilk konuyu ama duyguyla alakalı başlattı. Duygu yani duygu mevzusu patladı ortada. Biz PK yaparken bir anda Duygu hediye attı. Murat sinirlendi. Duygu dedi benim peşimde koşuyor dedi. Sonra ben Duygu'yu yayın aldım. Ortalık Kela'nın bahçesine döndü. Doğru. Bu oldu. Yalan mı?
Sonra ben girdim, bana sardı, değil mi?
Ben bak ben dün Havvanur yayına girdi. Ben haberim var. Havvanur hatta dedi ki şarjım bitiyor dedi. Doğru mu Havvanur?
Doğru.
Ha, çarşıdayım dedi. Haberim var çarşıda olduklarından. Çarşıdayım dedi. Şarjım bitiyor dedi. Ve ondan sonra hatta öbür kıza sardı.
Kemal abi.
Ben gelince niye kaçtın?
Tamam.
O bir tane bayan kız vardı.
Tamam Kemal abi. O gün bu adama dediniz ki içkili dediniz, alkollü dediniz. Ben savunmasını yapmıyorum.
Evet, alkollüydü dün.
Tamam Murat'ın avukatlığını yapmıyorum abi. Yanlış anlama. Ben Havanur'u da çok seviyorum. İkisini de çok seviyorum. Şimdi bugün adam içkili miçkili değil abi. Havvanur bak adam istemiyorum diyor kızım. Sen de ben de istemiyorum. Bitsin bu muhabbet abi.